Evet, bir pazar sabahında tekrar sizlerle beraberiz. İlk konuğumuz uzman doktor Mustafa Tümtürk hocamız, dermatoloji uzmanı, bizlere PrimeStar uygulamasından bahsedecek. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hocam e, bu cilt gençleştirme hepimizin e, kavuşmak istediği ve yüzünü yenilemek, gençliğine geri döndürmek istediği tedavilerden biri. Bunlarda hangi yöntemler kullanılıyor?
Anti-aging yani cilt gençleştirme yöntemlerinden biz dermal dolguları, botulinum toksin uygulamalarını, mezoterapileri, cihaz bazlı tedavileri, eksozom tedavilerini, kök hücre tedavilerini kullanabiliyoruz.
Hocam peki e, son dönemde bayağı duyuyoruz aslında. E, sizlerin de bu konuda uzmanlaştığını ve e, uyguladığınızı biliyoruz. Bu PrimeStar e, uygulaması nedir? Bize biraz aydınlatır mısınız?
PrimeStar uygulaması aslında bildiğimiz bir mezoterapi uygulaması ama içerinde bulunan farklı moleküller aracılığıyla e, kombine edilmiş işte glutatyon, düşük ve yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit, e, bunun dışında yine aminoasitler ve somon D N A'nın kombinasyonuyla oluşmuş bir kombine mezoterapi çeşidi diyebiliriz. Biz bunu hem lifting amaçlı kullanıyoruz danışanlarımız için hem de aynı zamanda çeşitli e, hastalıkların tedavisinde kullanabiliyoruz.
Hocam peki e, içeriğinde özellikle yüksek ve düşük molekül ağırlıklı hyaluronik asitten bahsettiniz, glutatyondan bahsettiniz e, ve e, somon D N A'dan bahsettiniz ve birçok da faktörden bahsettiniz. Bunların e, her birinin etki mekanizması nedir acaba?
Şimdi şöyle, glutatyon zaten bildiğimiz gibi güç, çok güçlü bir antioksidan. Yine hyaluronik asit cildin nemlenmesi için e, kullandığımız özellikle ajanlardan bir tanesi. Somon D N A zaten yıllardır e, anti-aging amaçlı kullandığımız bir molekül ve aminoasitler de cildin zaten e, yapı taşlarından bir tanesi. Bunları kombine şekilde e, PrimeStar uygulamasının içerisinde danışanlarımıza uyguluyoruz.
Hocam anladığım kadarıyla e, cildi e, toksinlerinden uzaklaştıracak bir glutatyon içeriği var. E, lifting özelliği var dediniz hyaluronik asitle birlikte. E, peki hocam bu PrimeStar uygulamasında e, nasıl bir e, süreç bekliyor hastaları? Yani geldik kliniğinize, bu uygulamayı yapacağız. Ağrılı bir süreç mi? Nasıl bir uygulama?
Yani şöyle, danışanlarımız öğle arasında bile gelip hızlı bir şekilde bu uygulamayı yaptırıp sonrasında hemen işlerine dönebiliyorlar. Ya da işte akşam geldiler, iş çıkışı bir on dakika sürüyor yaklaşık işlem süresi. İşlem öncesinde bir topikal anestezi yani kremle hızlı bir şekilde uyuşturuyoruz. Herhangi bir ağrı acı tabii ki olmuyor çünkü klasik mezoterapi yöntemleri gibi uyguladığımız bir uygulama. Sonrasında e, yine ödem, şişlik hastalarda gözlemlemiyoruz danışanlarımızda. Gayet konforlu bir süreç diyebiliriz aslında.
Genellikle bu e, somon D N A içeren e, preparatlarda, bu uygulamalarda biraz da alerji riskinden ister istemez hem e, hastalarımız hem bizler biraz korkarız. Peki e, bu PrimeStar uygulamasında, yani bu uygulamada e, bu risk var mı?
E, PrimeStar uygulamasının içerisinde somon D N A'nın çok özel bir formu, yani özel bir teknolojiyle üretildiği için e, herhangi bir ağrı, acı ya da ödem, işlem sonrasında ödem gözlemlemiyoruz.
Hocam e, bu uygulamada, yani bu PrimeStar uygulamasında e, etki hemen görüyor mu e, danışanlarınız?
Şöyle, e, işlemin yapılış tekniğine göre aslında bu değişmekle birlikte genellikle nokta tekniğiyle işlemi uyguladığımızda anında bir lifting etkisini görüyoruz ve üç hafta sonra da içeriğindeki moleküller sayesinde e, ciltte yoğun bir lifting etkisini görmeye devam ediyoruz. Zaten bu uygulamayı biz üç seans şeklinde yaklaşık üç hafta ya da dört hafta aralıkla üç seans şeklinde uyguladığımız için danışanlarımıza ciddi bir lifting etkisini görmüş oluyoruz.
Bu uygulama yapıldıktan sonra e, yüzümüzde bu gençleşme, lifting etkileri dışında bu uygulamayı uygulayabildiğimiz başka durumlar var mı? Mesela e, bir leke mi ya da?
Şöyle, e, leke tedavisinde, skar tedavisinde, yine yüzde e, aşağı doğru sarkmalarda, anti-aging tedavilerde olduğu gibi e, bu tedavileri de diğer e, hastalıklarda sıkça uyguluyoruz. Evet.
Hocam peki yüzde sınırlı mı? Yoksa e, biliyorsunuz yaş almayla, yaşlanmayla birlikte birçok yerde bu kolajen etkileri bozuluyor. Boyun olsun, dekolte bölgesi olsun, kollar, bacaklar. Bunlar da bu uygulamanın alanına girer mi yoksa yüzde sınırlı mı bunun uygulaması?
Şöyle, genellikle danışanlarımız geliyor, özellikle yüzlerine fokuslanmış şekilde geliyorlar ama ben e, biraz daha bütünsel yaklaşmayı uygun görüyorum. Yüzle birlikte çünkü boyun bölgesi dediğiniz gibi dekolte, el üzeri özellikle bunlar da aynı anda yaşlanmaya devam ediyor. Bunlarla birlikte yüz, boyun, dekolte ve el sırtı, yani el üzerini kombine uyguladığımızda tabii çok daha güzel sonuç veriyor. Sıkça uyguluyoruz, severek uyguluyoruz yani bunu. Evet.
Elinize sağlık hocam. Çünkü gerçekten e, el sırtı yaşlanmanın en e, ciddi göstergelerinden biri. E, bir de bazen de yüze uygulayıp boyun bölgesine uygulanmadığı zaman hani bir tezat oluşturup bazen bu yaş almayı, yaşlılığı biraz daha mı vurguluyor diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Yani ellili yaşlarda bazı danışanlarımız geliyor. Uzun yıllar e, yüzüne çeşitli işlemler yaptırmış, bakımlarını çok güzel yaptırmış. Gayet güzel, yüzü genç görünüyor ama boyunda çizgiler oluşmaya başlamış, sarkmış, el üzerine yine ciddi nem kaybı oluşmuş. O yüzden e, kombine tedavi yapıldığında, yani yüz, e, boyun ve el sırtı e, çok daha güzel sonuç veriyor. Bütünsel bir yaklaşım olmuş oluyor aslında.
E, peki bu uygulamaları kombine ettiğiniz e, cihazlar ya da diğer uygulamalar var mı yoksa tek başına e, bu uygulamayı kullanmayı mı tercih ediyorsunuz?
Zaman zaman tabii ki cihazlarla kombine ettiğimiz oluyor bunları. Yani e, radyo frekans sistemleriyle ve diğer e, cihaz, lazer cihazlarıyla birlikte kombine ederek kullanıyoruz. Evet.
Hocam peki bu uygulamayı yaptık. E, Evimize gittik e, ya da öğle arasında uyguladık, iş yerine gittik. E, belli oluyor mu yüzünüzden?
Yani genellikle belli olduğunu söyleyemem. Ee, işlem sonrası e, hasta konforu çok yüksek oranda oluyor. E, ağrı, acı ve ödem olmadığı için danışanlarımız çok rahat bir şekilde işlerine gidip e, günlük hayatlarına da rutin hayatlarına devam edebiliyorlar.
Yani bazı mezoterapi uygulamalarında ister istemez yüzde böyle kızarıklıklar, şişlikler olup e, en azından o günü e, istirahatle geçirmesini önerdiğimiz uygulamalar var ama bu onlardan biri değil anladığım kadarıyla. E, peki e, ağrılı bir süreç mi?
İşlem kesinlikle, yani e, öncesinde zaten bir on on beş dakika kadar kremle e, topikal olarak sürüp uyuşturduğumuz için işlem gayet konforlu geçiyor. Sonrasında da hastalarımız, danışanlarımız gayet rahat bir şekilde günlük hayatlarına devam edebiliyorlar.
Peki bir dermatoloji uzmanı olarak e, bundan memnun musunuz? Açık yüreklilikle bunu sormak istiyorum. Yani e, bu uygulama e, başarılı bir uygulama mıdır genel olarak?
Yani şöyle, içeriğinde şimdi glutatyon olan, somon D N A olan, aynı zamanda yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit ve düşük molekül ağırlıklı hyaluronik asitin bulunduğu, aynı zamanda aminoasitlerin bulunduğu kombine bir tedavi olduğu için biz aynı anda farklı hasta gruplarına, yani e, akne skarı da olan, lifting de isteyen bir hasta grubuna bunu uygulayabildiğimiz için e, çok yönlü olarak bu tedavi protokolünü e, hekimler, dermatologlar kullanabilmekte. O yüzden memnunuz diyebilirim, evet.
Hocam verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle e, bir dermatolog gözüyle e, uzman doktor e, Mustafa Tümtürk hocamızın bize anlattığı PrimeStar uygulaması ve bu uygulamanın e, başarısı içeriğinden dolayı, içeriğindeki zenginlikten dolayı e, gerçekten e, çağımızın etkin tedavilerinden biri olarak görünüyor. E, Türkiye'nin doktorları sıradaki konuyla devam ediyor.